Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Amma ba'd. Değerli kardeşlerim, Asr-ı Saadet'ten 365 Gün adlı kitaptan devam ediyoruz. 151. günde kaldık. Hicret. Ayet-i kerime meali. Bismillahirrahmanirrahim. İlla tensuruhu fekad nesarahullahu iz ahracehu'llezine keferu ثانية اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم. Siz peygambere yardımcı olmasanız da önemli değil. Nitekim inkarcılar onu iki kişiden biri olarak yurdundan çıkardıklarında Allah ona yardım etmişti. Hani onlar mağaradaydılar. Arkadaşına tasalanma, Allah bizimle beraberdir diyordu. Derken Allah ona kendi katından bir güven duygusu indirdi. Sizin göremediğiniz askerlerle onu destekledi ve inkarcıların sözünü değersiz hale getirdi. Allah'ın sözü ise en yücedir. Çünkü Allah mutlak galiptir, hikmet sahibidir. Tevbe 40. ayet. Hadis-i şerif ve manası: An Ömer bin Hattabi kal, kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem innemel a'malu bin niyeh ve inneme li imrin ma nevah femen kânet hicretu ilallah ve rasulih fehicretu ilallah ve rasulih ve men kânet hicretu liddünya yusibuha ev imratin yetezevvecuha fehicretu ila ma hacera ileyh. Ömer bin Hattab radıyallahu anh naklettiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Ameller niyete göredir. Herkes sadece niyetinin karşılığını alır. Kim Allah ve Resulü için hicret ederse hicreti Allah ve Resulünedir. Kim de erişeceği bir dünyalık veya evleneceği bir kadından dolayı hicret ederse onun hicreti de hicretine sebep olan şeydir. Müslim hadisi. Asr-ı Saadet'ten İslam'ın yayılmaya başladığı Mekke döneminde sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve ilk Müslümanlar sürekli baskı ve işkencelere hedef oldular. Sosyal, ekonomik ve kültürel ambargoya maruz kaldılar. Müslümanlar önce Habeşistan'a sonra da Medine'ye hicret ettiler. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve ashab-ı kiram doğup büyüdükleri ve çok sevdikleri şehirleri Mekke ve Kabe'den ayrılmak durumunda kaldılar. Şöyle ki müminlerin Medine hicretinden sonra Allah peygamberine de hicret için izin vermişti. Peygamberimiz üzerinde bulunan emanetleri sahiplerine teslim etmek üzere Hazreti Ali'ye bırakarak sadık dostu Hazreti Ebubekir ile birlikte yola koyuldu. Müşriklere yakalanmamak amacıyla Mekke'nin güneydoğusundaki Sevr mağarasında 3 gün saklanmak zorunda kaldılar. Allah Resulü'nü öldürmek üzere evini basan fakat onu bulamayınca tuzakların boşa çıktığını anlayan müşrikler Hazreti Ali ve Hazreti Ebubekir'in kızı Esma'yı sıkıştırmışlar ama kendilerinden bir şey öğrenememişlerdi. Bunun üzerine Mekke'nin en iyi iz sürücülerini yanlarına alarak Peygamberimizi aramaya başladılar. İzler onları Sevr mağarasına doğru götürüyordu. Bir ara müşrikler mağaraya o kadar yaklaşmışlardı ki Hazreti Ebubekir radıyallahu anh telaşlandı ve içlerinden birisi eğilip baksa bizi görür dedi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de ona ya Ebu Bekir, üçüncüleri Allah olan iki kişi sen ne zannediyorsun?
Diye karşılık verdi. Müşrikler mağaranın ağzına kadar geldikleri halde içerisine bakmadan dönüp gittiler. Çünkü Allah bu iki yolcuyu görünmez ordularla destekleyerek korumuş, onlar da bakmadan geçip gitmişlerdi. Hissemize düşenler. 622 yılında Mekke'de Medine'ye gerçekleştiren hicret Müslümanlar için bir dönüm noktasıdır. Hicret Hazreti Ömer'in halifeliği döneminde hicri takvimin başlangıcı sayılmıştır. Hicret Allah rızası için anadan, babadan, evlattan, yardan, diyardan, maldan, mülkten, hatta candan vazgeçmenin ibretli ve meşakkatli bir öyküsüdür. Hicret yüce dinimizin rahmet yüklü mesajlarını bütün insanlığa ulaştırmak için çıkılan kutlu yolculuğun adıdır. Rabbimizden geldiğimizi ve yine ona hicret edeceğimizi asla unutmamalıyız. Geçici olan bu dünyadan ebedi olan gerçek aleme doğru göç ederken her daim Allah'ın gazabından rızasına hicret etmemiz gerektiği bilinciyle yaşamalıyız.